Evet, tekrar merhaba. Bugün size üst üste sürpriz yaptım. Arada böyle sürprizlerim olacak arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bu çalışmamıza. Hemen çayımı da aldım. Oh, misler gibi. Zahterli çayımı. Evet, hadi bakalım bu peri kızımızı yapalım, meleğimizi yapalım. Evlerinize, iş yerlerinize inşallah periler, melekler doluşsun inşallah diyelim. Evet, çok güzel bir çalışma. Bunu da Pinterest'ten bulduk arkadaşlar. Ben buldum bunu. Bayağı bir 2 sene falan olmuştur herhalde bunu yapalım. Ama bunu tabii çok kişi bilmez, öğrencilerim dışında. Hadi bakalım bunu yapmaya çalışalım. Çok güzel, çok tatlı bir çalışma. Şimdi önce evlerden başlayalım arkadaşlar. Bakın şu kırmızıdan başlayalım. Hemen dokusunu kazandırıyorum uzun uzun. Zaten artık beni takip eden insanlar ne yapacağımı hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı biliyordur. Şimdi hoca bunu çıkartacak, onu çıkartacak diyecektir. Bakın şu çerçeveleri ayrı yapacağız. Buna yine kar uygulaması yapacağız. Sim kar, hani simli uygulama yapacağız. Bana diyorlar hocam niye gösteriyorsun ya, niye öğretiyorsun mesleğini? Bakın şimdi ne yapacağım? Güzelce şu evi alırken şimdi bunu nasıl alacağım? Bakın 0, 0 buradan böyle alacağım, tamam mı? Ondan önce şu pencereleri oyacağız. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8 hep oyacağız, tamam mı? Bunlar tabii biraz dikkat gerektirecek. Niye öğretiyorsun mesleğini diyorlar. Arkadaşlar bakın, dünya o kadar geçici bir yer ki. Hiç kimse yaşamamış. Hiç kimse kalmamış, Sultan Süleyman da dahil. O yüzden insanları mutlu etmek kadar güzel bir şey yok. İnsanlar inanın bana, ben öyle güzel mesajlar alıyorum ki siz de alsaydınız o mesajları, çok dua aldığıma inanıyorum. Hele bu korona döneminde artık paranın bile kıymetli olmadığı bir dönemde bunları yapmak bana mutluluk veriyor, haz veriyor. Allah rızası için yapıyorum. Dediğim gibi bilgimin zekatını veriyorum. İnsanları mutlu etmek kadar güzel bir şey yok. Bakın. Güzelce oydum, tamam mı? Aynı şekilde bunları da oyuyorum. Bakın çok belli değil ama oymaya çalışacağım. O yüzden hani trilyoner değilim. Trilyoner olsaydım belki hani paramla yardımcı olmaya çalışırdım insanlara. Yine de olmaya çalışıyorum. Hani trilyoner olmadım halde yine olmaya çalışıyorum. Ama bu işleri öğreterek insanlara Mutluluk veriyorum, huzur veriyorum. Yani hayatta her şeyin çok her zaman kötü olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Güzel şeylerin de olabileceğini, olduğunu, hele en kötü dönemde diyorum ya, bakın bu korona olmasaydı ben bu kanalı belki arkadaşlar kurmazdım ya da kurardım da 2 sene sonra, 3 sene sonra falan kurardım. Hani emekliliğimde falan kurardım. Gerçekten öyle. Bunu hep söylüyorum biliyorsunuz videolarımda. O yüzden hani her şerde bir hayır vardır diyorum ben. İnsanları da mutlu etmeyi seviyorum. Çünkü bu işi yapan YouTube'da ya da başka bir yerde gösteren yok diye biliyorum ben. Vardır belki ama yok diye biliyorum ben. Öğretelim, insanlar da öğrensinler ki evde yapsınlar. Çocuklarına, eşlerine birlikte oturup yapsınlar. Çok güzel bir hobi. Gerçekten öyle. Çok güzel bir sanat arkadaşlar. Sürekli kafanızı çalıştırmak zorundasınız. Sürekli bir marangoz gibi, bir bilgisayar mühendisi gibi, bir inşaat mühendisi gibi onu oradan mı yapıştırsam, bunu buradan mı yapıştırsam diye düşünmek zorundasınız. Hani elinize alıp bir şeyi böyle bellidir bazı şeyler. Tekniği vardır birkaç tane bilirsiniz. Hemen yaparsınız. Bu öyle değil. Yani siz de zaten takipçilerim de biliyorlar. Öyle olmadığını görüyorlar. Evet, bunu tabii dedim ya, hemen birdenbire aklıma geldi. Bugün size sürpriz yapayım dedim. Bugün mutlu etme sırası bende olsun sizi. Hocam sana ne başkalarının mutluluğundan diyorlar. Ben öyle düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bunu çıkartacağım bakın. Ben öyle düşünmüyorum. Benim gibi birçok insanın da olduğunu biliyorum. Olmasını da istiyorum. Temenni ediyorum. Bacalarda falan farklı yine asetat çalışmaları yapacağız arkadaşlar. Değişik olacak. Şimdi o dumanlar nasıl öyle havada duracak değil mi? Evet, şimdi bu cepte arkadaşlar. Bunu kenara koyuyorum. Başka bir resimden hemencik önceki resimlerimden bakıyorum. Şöyle çıkartayım. Çerçeveleri çıkartacağım. Bakın şu çerçevelerimiz var ya. Bunları çıkartacağım. Şunları. Şunu. Bir de çatıyı ayrıyetten çıkartacağım. Aslında çatıyı ayrı yapmamıza gerek yok diye düşünüyorum ben. Çünkü sim yapacağız ya. Ama yapalım ya. Yapalım. Daha güzel olur. O yüzden hemen bakın. Şöyle.
Bak. Bunu güzelce, bunu çıkartıp makasla da yapabilirsiniz. Benim öğrencilerim bilir, her zaman asla resmin üzerinde kesim yaptırmam. Biraz kalın tutun şu çerçeveleri çıkartırken, tamam mı? Resimde biraz ince görünebilir ama siz bakın şuralardan azıcık kalın yaptım. Şu içlerini de oyayım, şunu da içine oyayım. Doku kazandırmadık. Evet. Bunu da kazandırmadık. Konuşmaya daldık. Şimdi şunu bakın, şu çatıyı da çıkartacağım. Çatıya doku kazandırmayalım. Zaten üzerine sim yapacağız arkadaşlar. Çatıyı da bakın buradan 0 0 0 alacağım. Bunları neye çıkarttığımız sim yaparken üzerine göreceksiniz. Kar efekti vereceğiz arkadaşlar. Çok da güzel olacak. Hatta bunu ben yapmıştım. Evet. Olması lazım bu bende. Hiç aklıma gelmedi. Dolapta. Evet. Bir sonraki videoda göstereyim nasıl olduğunu. Evet. Buna sim uygulayacağız. Bu kenarda, cepte. Şimdi şunları da hemen kretuarla değil de makasla yapalım. Birçok öğrencim hocam biz hiç makas kullanmıyoruz diyorlar. Bilemiyorum arkadaşlar, biz makassız olmaz. Bakın şunu makasla mı yapsanız daha böyle yuvarlak hatlar oluşur? Kretuarla mı yapsanız? Bunu ben niye cebelleşeyim şimdi? Ben bazen lafa dalıyorum, şimdi bunu kretuarla yapmaya çalışıyorum. Normalde ben makasla yaparım böyle. Hepsini çıkartı çıkartı veririm. Çok da güzel durur. Bizi kıyaslamayın arkadaşlar başka birileriyle. Şu onlar şunu yapıyor, bunlar bunu. Ben bilmiyorum kimler ne yapıyor. Bu çok geliyor bana. Bazen de cevap veremiyorum artık. Şu. Hemen boyuyorum. Bakın şu kırmızısından bile aldım biraz, gördünüz mü? Tam beyazın değil de dediğim gibi biraz kalın tuttum. Şu her tarafın eşit olmasını sağlamak için. Hemen form vereceğim. Öbürküleri boyamayayım en azından. Şunları hani göstermeyeyim. Onları nasıl yapılacağını şunu da görürsünüz, yaparsınız. Bakın yine tuttum, şöyle çevirdim kenara. Çok ince ama tabii cımbızlarımızda tabii bizim kullandığımız cımbızları kullanmanız gerekiyor bunları yapmanız için. Çok ince uçlu. Evet bakın verebildiğim kadar verdim. Bunları da aynı şekilde çok ince ama yine de vermeye çalışın. Bakın tutmuyor bile cımbız. Şöyle bakın tutuyorum. Şöyle aşağı indiriyorum. Burası bakın biraz kalın yaptım.
işte kalın yapmamın sebebi o. Form verebileyim diye arkadaşlar. Şu. Tamam mı? Bunun da aynısı, şu işlemler hepsinin aynısını onu uyguluyorsunuz. Bunlar da cepte. Şimdi bu evi yine aynı dokusunu kazandırıyorsunuz. Yine şu 2, 4, 6 cam oyuyorsunuz. Burada yine bakın bunları oyuyorsunuz komple. Burada 3, 6, 9, 12 var. Burada 2, 4, 6 var. Şunu sonra yapacağız. Bunu çıkartırken şimdi böyle buradan geliyorsunuz. Şuradan şu cam bacası var bakın. Onu ayrı yapacağız dumanı ile birlikte. Buradan böyle çıkartıyoruz, tamam mı? Başka bir yerden şu çatıyı çıkartacağız. Tamam mı? Tabii bu şimdi hazırlıklı olmadığım için habire anlatıyorum. Çayım da pek güzel olmuş. Ondan sonra başka bir resimden şu yeşil evi çıkartıyoruz. Önce bir anlatayım da demek istediğimi anlarsınız. Buradan 0, 0. Bakın şuradan bacayı dediğim gibi sonra ayrı alırız. Hatta ben bacayı birlikte alıyorum ama sizi şimdi burada göstermem zor. Hani bazen bazı teknikleri size burada gösteremiyorum. Zor oluyor anlatması çünkü. Bunu böyle alacağız. Yine aynı şekilde uyuyorsunuz. Çerçeveleri çıkartıyorsunuz. Çatıyı çıkartıyorsunuz. Başka bir resimden şu maviyi alacağım. Şu maviyi alacağım. Bunu da aynı şekilde önce pencerelere uyuyorsunuz. Bunu da çıkartırken bakın buradan 0. Burada varmış gibi düşünün, tamam mı? Böyle. Şu. Bunları alacağız. Sonra çerçeveleri çıkartıyorsunuz. Evet. Ondan sonra şu evimiz kaldı. Bunu da buradan paylı şuradan geliyor çünkü bakın bu. Buradan geliyorsunuz. Böyle çıkartıyorsunuz bir. Hocam şunun çatısını tarif etmediniz diyorsunuz. Evet, ona etmedim. Onu ayrıyetten çatı yapmaya gerek yok, tamam mı? Çünkü o çok görünmeyecek. Bunu çatısını ayrı çıkartalım. Bakın şuradan şöyle gelin, tamam mı? Buradan böyle 0, 0. Ondan sonra şu ev kaldı. Bunu da yine aynı şekilde bakın bunun bacasını birlikte yapabiliriz arkadaşlar. Hani dedim ya az önce anlatması zor oluyor. Bu kolay olur bakın. Bunu da yine doku kazandıracağız. Çıkartırken şöyle gelelim. Şu dumanı ile beraber böyle şöyle çıkartalım. Tamam mı? Sonra şu kısmını, kar olan kısmını ayrı yapacağız. Bakın 0 0. Buradan çıkartacağım zeminini. Buradan bunu yapacağım. Şunu da çıkartacağız ayrı şeyini. Şimdilik onları yapa durun siz. Ben size başka bir şey tarif edeceğim. Ben de zaten yaptıkça göstereceğim size. Evet, sıra geldi. Şu bölüme arkadaşlar, bakın şu katlı bölüm. Şimdi öncelikle bunu bakın 1, 2, 3. Bu şu kısım biraz daha şu en altta, bu onun biraz daha üstünde, bu biraz daha üstünde, böyle biraz katlı katlı olmuş. Bunu yapmak için öncelikle bunu şu kısımda şöyle bir doku kazandıralım, tamam mı? Bakın şu boşluklara. Tabii ki bu şu boşlukları başka bir yerden alıp oyacağız. Üstlerini oyacağız ama ben şimdi zemin hazırlıyorum buna. Tamam mı? Bu zemin olacak. Orada yanlış şey yapmayın. Şimdi bu zemini çıkartmak için bakın buradan 0, 0. Buradan gelin böyle şu.
Aman da aman. Şu kızımızın buraya oturtturacağız onu. Buradan böyle gelin. Buradan şöyle kar öbekleriyle beraber buradan böyle çıkartalım. Tamam mı? Tabii şimdi şurayı da buralara da doku kazandıracağız. Unutmayın. Şu, bakın şurada başka bir şey var. Onu anlatacağım şimdi size. Allah'ım şunun tatlılığına bakın ya. Ne kadar tatlı. İnsan bir resimden bile bu kadar hani bir güzel bir enerji alabilir mi? Keşke böyle kanadımız olsa da bizim, değil mi? Uçabilsek. Evet, bunu çıkarttık. Bu cepte. Şimdi burada yapmamız gereken bir şey var arkadaşlar. Bakın. Şuradan şu çizgiden tutacağım. Şöyle. Şurayı aşağı indireceğim. Çünkü bu kısım biraz aşağıda. Form vereceğim. Tamam mı? Yine aynı şekilde bunu da şuradan yapacağım. O kısım çünkü daha yukarıda. Şuradan da yapalım. Şöyle yapacağız. Heh, bakın. Gördünüz mü? Bu daha aşağıda kaldı. Bu biraz daha üstte. Bu biraz daha üstte. Şimdi bu bir cepte, bu dursun. Bunu kenara kaldırıyorum. Şimdi şuradan bakın şu bölümü, şunları aralarını hep bunları çıkartacağız. Hep iptal edeceğiz. Şimdi bunu çıkartmak için buna yine doku kazandıracağım. Şu aralar, şu boşluk, şu kısımlara doku kazandırıyorum. Şu dikeylere dikey doku kazandırıyorum. Hani dikey olan bölümlere, şuralara da yatay yapacağım. Dikey de komple de yapabilirsiniz. Hani dikeyde dokuda bazı yerlerde istediğiniz gibi oynama yapabilirsiniz. Çok hani belirgin olmayan yerlerde. Şu. Evet, şimdi bunu güzelce çıkartalım. Hayatınızda hep güzel sürprizler olsun inşallah. Yani benim bir yaptığım nedir ki bana göre? Tabii birçok insana göre çok şey ama bana göre hiçbir şey değil. Keşke başka türlü insanları mutlu etme yolumuz olsa, değil mi? Ne kadar iyilik yaparsanız o kadar karşılığını buluyorsunuz. Ama ben karşılık bulmak için de iyilik yapıyorsam o zaman bulmuyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Yani iyilik, karşılık bulmak için iyilik yapmayın yani. Karşılığını isterseniz o iyilik olmuyor işte o zaman.
Evet. Tabi bunları işte önceden hazırlamadığım için aniden böyle birdenbire bugün bunları yapasım geldi. O gün görmüştüm, aklımdaydı. Ortalığı toparlarken her yer resim çünkü. Dedim bazıları kullanıldı, bazıları kullanılmadı. Şurada bakın şöyle yapacağım. Şu kısmı sıfırlamayacağım. Orada bir kenar kalsın. Çok da güzel bir dekoratif ev hediyesi olur arkadaşlar bu. Yapımı da çok kolay. Şimdi bunu buradan böyle 0, 0 şuradan şöyle paylı çıkartacağım. Bakın şurada siyah çizgisi var zaten. Oradan çıkartacağım. Buradan da çıkartacağım şöyle. Evet. Şurada taşlar var minik minik. Şimdi bu. Gördünüz mü? Güzel kabartmasını yapacağım. Form diyorum ona. Bazen kabartma diyorum. Dilim kayıyor. Bakın şuralarda aralarda arkadaşlar şöyle şöyle kabartıyorum elimle. Yani şöyle bakın. Form veriyorum. Bunları yapın. Tabii boyayacaksınız. Boyamayı unutmayın. Hemen bakın. Form verince nasıl bombeleşti. Bunu da geleceğiz. Buraya yapıştıracağız. Şuraya. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi burada taşlar var. Şunlar. Tuğlalarımız var. Bunlara doku kazandıralım. Bunları hepsini yapmayacağım. Yine yer yer yapacağım. Kaç tane bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane falan yapacağım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane falan yapacağım arkadaşlar. O yüzden bunları tek tek çıkartacağım yine. Hepsini tek seferde çıkartabilirim. Yani burada hepsini bakın burada hepsi belli aslında ama ben hepsini yapmayacağım. Hepsini tek seferde aynı yerden çıkartabilirsiniz. Şunlar belirgin değil ama onları da çıkartacağım. Biraz böyle yuvarlak hatları sanki. Bunların da. Şu üç tanesini çıkaralım. Ne kadar küçük bakın taşları. Ne kadar minik. Bakın yine aynı şekilde mousepad'imi alacağım. Boyayacağım. Hatta buna mousepad'e bile gerek yok. Bunu ben çıkartıp şöyle boyayacağım. Evet, öbürküleri de boyadım diye farz edin. Şu nerede? Heh. Şu minnacık minnacık. Bunları da hani az önce şekil verdik ya, form verdik. Bakın arkadan da göstereyim. Şöyle. Bunları alacağız güzelce. Şöyle yapacağım bakın. Şöyle yapacağım. İkiye bir şöyle çeviri vereceğim. Böyle yapıştıracağım buraya. Bu. Aynı şekilde bunu da boyamadım da göstermek için yapıyorum. Şu. Böyle böyle. Gördünüz mü? Bakın yapıştırmadan bile hemen Burada boyutumuz oluştu. Hadi bakalım, şimdilik bunları yapa durun. Sipariş verdiğim firmayı da yazacağım YouTube kanalıma. Hadi bakalım, kolay gelsin. Görüşmek üzere.